Bugün bıyık kardeşimle ilk videomuzu repo ile başlıyoruz.
Ah.
Of.
Oh.
Of.
Bir şey o ne o oğlum, bu ne oğlum, ne diyor oğlum bu?
Komik olacağım diye şımarma. Bıyık. Bıyık.
Şımarma derken sen ne diyorsun oğlum?
Ya. Ya kes sesini bıyık. Mısık gel.
Evet oğlum, oyunu anlatsana kardeşim, oyunu anlatsana.
Mısık sanki daha önce oynamadın ya.
Ya.
Mısık şunu taşı şu.
Kaç lira kaç lira kaç lira kaç lira kaç lira oğlum?
4300. Mısık şunu al, şunu da.
Tamam.
Sen taşı. Taşıyacaksın mısık. Bıyığına çarptı mısık. Konuşsana piç kurusu. Aa mısık gel gel. Mısık gel. Amına oğlu taşımayacağız gel.
Bu ne? Bu kaç kaç bismillah bismillah.
Amına oğlu taşımayacağız gel.
O 7500 o.
Koy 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 ya.
Kırma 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 kır. Kırılacak kırılacak.
Kırılmaz mısık kırılmaz.
Oh. Oh.
Mısık bana webcam alsana ya.
Oh. Oh. Kır.
Mısık buraya Ahmet'in sıçması aklıma geldi. Bak o çocuk ne sıçmıştı ya. Çocuk bir sıçtı ama.
Ne?
Oğlum mısık buraya sen mi sıçtın? Amına koyayım. Bizim evde sıçmışsın zaten amına.
<coughs> Bu arada ben sevmiyorum.
Yemin et.
Oh gelin. Valla.
O bilgenin amına koyayım. Aa mısık burada ne diyor?
Ne diyor? Çevir çevir.
Mutlu Anam.
Ananı ki o neydi lan?
Pardon elim. Korktum.
Şey biraz cenaze oldu ya.
Biraz. Canım
Osman'ım mı? Osman'ım nereye gidersin?
nereye gidesin?
Osman'ım. Osman'ım.
Mısık bak adam ne iki?
Aha iki.
İki ne ya? Aha. Mısık şunu almayı düşünüyor musun gerçekten? 2500 dolar. Ağır lan bu, ne oğlum bu ağır lan.
Ne diyor? Ağır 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 yap.
Ay pardon. Oğlum bunu kır, o kaç dolar ki zaten? 400 451 dolar.
500.
Kır gitsin ama. Ne oluyor? Burada yaratık var. Bakıyorum. Mısık arabayı getir geri zekalı, arabayı getir. Arabayı getir, arabayı.
Be.
Mal, arabayı getir. Canavar var. Mısık arabayı al kaç mısık canavar var mısık. Mısık tip tip bakma amına koyacağım mısık.
Mıstık canavar var diyor, kaçsana. Kaçsana oğlum, sen ne yapıyorsun? Geliyor geliyor lan geliyor. Mıstık dur.
Geç sen, ben kapıyı kapatıyorum.
Anam çok işe yarayacak ya dedim. Kapat artık mıstık, şunu kapat.
Vallahi geliyor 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 geliyor.
Allah belanı. Mıstık bak oğlum bak, burada para var. Allah kahretmesin, sıkıştım. Abi bana oluyor.
Onlar oluyor.
Adam vuruyor ya bunu. Zekalı. Geri zekalı. Seni sikerim. Ya sıçtı bıraktı. 3900 dolar olmasa zaten geçemiyorduk oyunu.
Evet.
Evet.
Bütün para gitti.
Yo ya, yemin et.
Bence öleyim ben de.
Bence öleyim ben de. İnanmıyorum seni.
Ben de öleceğim, ben de öleceğim.
Ne yapıyorum? Mıstık beni kurtarmaya çalış mıstık. Allah belanı versin. Mıstık. Mıstık engelli misin mıstık?
Evet.
WhatsApp niye bakmadın? WhatsApp niye bakmadın çocuk?
Elimde kaydı.
Elimde kaydı.
Davet etsene ya. Mustafa beni kurtaralım.
Beni kurtar.
Evet, tek tek atacağız. Osman tek atacağız.
Tamam, ben koyarım oğlum.
Oo geliyor oğlum, geliyor oğlum.
Evet.
Aa oğlum.
Dur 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 dur. Aa gel lan yavşak.
Kay artık.
Gel yavşak gel. Gel amına koyayım gel.
Oğlum bir kere sen de ben silah alıyor.
Sıkıntı değil gel. Gel amına koyayım. Mal koyarlar geri zekalı. Oğlum aa sen bunu al. Aha, aha. Geri zekalı mal. Salak. Ha geber am. Ne oluyor lan? Siktir. Mıstık. Niye beni kurtarmadın mıstık?
<laughs>
Bıyığını, o bıyığını var ya. Başlat başlat mıstık başlat. Başlat mıstık.
Oğlum diyorum.
Oğlum diyorum.
Zenci.
Zenci.
Aa en sevdiğim. Aa.
Abi ben bunu sevmiyorum ya.
Benim en sevdiğim oğlum oğlum sana.
Oğlum burada siktir boktan yerler var ama.
Nasıl oğlum, en güzel yer.
Tabii ya tabii dedim. Aa. 500 dolar.
Ay kürek.
Abi 500 dolar ne yapayım? Kırsam daha çok eğlenirim ama. Gel mıstık gel. Aa mıstık burada çok para var gel. Arabayı getir ya.
Tamam ben kendi kendimi sürebiliyorum zaten oğlum.
Tabii ya ne demek.
Aa bu ne lan?
Aa Einstein'ın şeyi.
Oo, var oğlum, ne oluyor lan?
Oruç yapıyor ne
Ne diyor? Lan kırdım mıstık ebeni sikeyim.
oğlum? Bahçemişli.
Bıyığını sikeyim bıyığını. Anan
<laughs> Kısa keleş vurur ateşe eder hayatımızda ne oluyor?
Anan mıstık kapıyı kırdım mı?
Ne oldu? Kapı kırıldı lan.
Yok ya yemin et. Kapıyı kırdım oğlum. Gel mıstık gel. Kaç dolar şu an? 10.000 dolarımız var.
Sola dön, sola dön.
10.000 dolar gerçek hayatta ne para lan. Ama Türkiye kurunda yani Amerika'ya.
Ben kendi kendimi götürebilirim. Beni salabilirsin.
Bakalım götür mıstık. Of mıstık çok hızlısın. Yalarım.
Yerdeki bu süpür.
Aa mıstık. 600 dolar.
Konuşamadım ya.
Abi bak bu bir işe yaramıyor anladın mı? Kırsam daha iyi ama. Kapat. Ne yapıyorsun mıstık? Tamam. Aa, o ses neydi? Korkuyorum. Mıstık korkuyorum mıstık neredesin? Mıstık sesim geliyor mu? Aha 800 dolar. Ha, sushi. <coughs> Hastayım ya, öksürmem lazım. Ah.
Ha.
Ha, götür mıstık götür. Mıstık sen ne boka yarıyorsun? Hayır şuraya bir yere bak, bakmıyorsun ama. Baksana yaprağım. Mıstık. Aa dur şurada bir şeyler var bakayım. Yok bomboş ama.
Konuş artık.
Aa mıstık dünyayı al, dünyayı al, dünyayı al.
Abi dur. Tamam sakin sakin sakin.
Oğlum, oğlum 3 tane dünya var lan.
Gerginlik olmasın.
Mıstık. Mıstık çok yer kaplıyor. Aa mıstık. İlk başta kırdığım vazo. Burada canavar mı?
Evet.
Mıstık oğlum kapıyı baba Dur oğlum dur.
Evet, arabaya gerçek. Arabaya gerçek. Arabaya gerçek.
Şu an kapıyı zorlamaya çalışıyor.
Arabaya gerçek.
Yavşak da zorlayamıyor. Baba bak.
Açtı kapıyı, açtı kapıyı açtı.
Dur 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 yavşağa bak yavşağa bak. Dur kapıyı kapatayım. Orospu çocuğu gitti.
Ananı sikeyim. Mısık. Mısık bu orospu çocuğu bana geliyor mısık. Allah kahretmesin mısık. Azrail. Korkuyorum. Ya Allah'ım. Mısık arabayı al kaç. Mısık arabayı al kaç.
Aynen.
Mısık arabayı al kaç dediğimi yapsın. Arabayı al kaç. Mısık arabayı al kaç artık. Arabayı al kaç. Amına kodumun. Sikeceğim.
Aa oğlum yardım et oğlum.
Aa. Yardım et diyor yavrum, ölecektim ama. Lan oğlum bak sikerim seni.
Aa gitti.
Ha gitti yavşak gitti, yavşak gitti. Oğlum bak siktir git seni. Kaç oldu kaç oldu? Ah 9000 çok güzel. 20.000'den 9000'e indik mesela. Aferin.
Aa gel oğlum bak 20 bin tekrar olacak ha.
Tabii tabii.
Aa bu ne?
Nereye? Oo, küp. Minecraft.
Hadi bunu koyalım.
Kaldır kaldır kaldır.
Bismillah haydallah.
Ah. Kaldır mısın?
Oğlum girsin oğlum girsin.
Of da of abi çok zor.
Bu arada düşer. <laughs>
Düşer bu arada. Olsun olsun bir şey olmaz. Of.
31 Taksim, 2 Tipi, 5 Yıldızlı Otel, İstanbul Tipi.
Mıstık gel oğlum, sen niye tek başına dolaşıyorsun? Allah kahretmesin düştü. Heh, tamam. Mıstık neredesin? Ses çıkarsana yavşak. Ha? O bizim bu mikrofonu üfleme şeyi bizim yani ses kurma şeyi yani arkadaşlar. Allah ananı. Ya abi 1000 dolar nasıl düşebiliyor ya? Mıstık ne yapıyorsun? Niye saklanmıyorsun oğlum? Canavar yok ya oğlum. Gel gel bebeğim gel gel, o canavar falan yok oğlum. Anam sen ne kadar tatlı bir şeysin ya.
Dan dan.
Oğlum bak ebe. Lan kapı çaldı. Açım. Açım. Dur geliyor musun beni korkut.
Ne oluyor?
Dur mısın? Açım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Açım. Bu arada benim mikrofon biraz cızırtılı. Evet.
Ar, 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 ar. Oğlum sesi gelmiyor ki abi.
Hızlı gelmiyor oğlum.
Aha. Hadi gidelim.
Hadi kaç dolar oldu?
Oğlum 20 bin dolar ne diyorsun?
Of zengin.
Daha keşfetmediğimiz yerler var mı?
Bakalım. Yok hadi gidelim.
Yok hadi gidelim.
Bura açık.
Solda solda sol sol. Ha.
Yok ya yemin ederim.
Düşüyor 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 oğlum. Lan.
Bir şey olmaz.
Çalış artık, çalış artık, çalış artık. Hayalet tam dibimizdeydi ama.
Nasıl şu an?
Valla.
Aa, bu arada bu map çok iyi bu arada.
Oğlum sesi gelmiyor, sesi gelmiyor.
Nasıl sesin gelmiyor Mustafa, yürü git.
Ay.
Al benim tacım var.
Ay şimdi daha iyi.
Bu ne Mustafa? Ha? Gelen.
Ne oluyor?
Ben de mi gel? Oha. Oh. O ses ne lan?
Aa.
Oo. O neydi ya? Oo cenaze. Bu ne? O öyle bir şey değil bak göstereyim. Ha bak gördün mü? Bu ne? Bu ne oğlum ya? Normalde buna bastığında beni kapması lazım ya. Ha bu canavarlar için. Ne o tuvalet?
Stamina.
Stamina.
Evet, stamina.
O sesi. Heh, tamam şu an biraz daha iyi.
Ne diyorsun oğlum?
Evet.
Otizmli misin lan?
Ne diyorsun ya? Ama bak şimdi olması lazım. Olmuyor.
Oğlum.
Allah kahretmesin. Neyse arkadaşlar bugün bu kadar. Tekrardan bekleriz. Öpüyorum.